Anlamıyorum neden bana F verdi. Ben en zekiyim, biliyorsun bunu.
Ha ha, gerçekten akıllısın.
Çok ilginç ya.
Ah, okulun kraliçesi olmak ne havalı. Hmm. Na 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 na. Hmm. Oh, oh.
Merhaba Lucy. Çok havalısın.
Oh, çok güzelsin. Lucy, seni seviyoruz.
Sen en iyisisin.
Hmm. Aa, hmm, bu kadar yeter. Aa, beni
Bir imza
Lütfen bir imza
rahat
ver lütfen, bir imza
ver lütfen.
bırakın.
ver bana.
Bir imza istiyorum lütfen.
Lütfen bir imza verir misin?
Durun. Ah, burada kesinlikle yalnız kalacağım.
Bir imza
İmza,
Lütfen bir imza ver
ver lütfen, bir imza
imzalayın.
lütfen.
Ah,
ver bana.
Bir imza istiyorum
Lütfen bir imza
ah, bu
lütfen.
verir misin?
imkansız. Oh, oh. Bay Ley.
Aa Lucy.
Ha? Ah, ah. Ah, ah, yardım edin lütfen.
Elbette yardım ederim.
Oh. Ha? Ha? Oh. Ha? Ha? Hey. Ne şirin bir köpek. Ha?
Aa! Aa! İşte buradasın. Hadi gidelim. Hadi.
Bir
Aa!
Lütfen bir imza ver lütfen.
imza ver lütfen, bir
Bir
İmzala,
imza ver bana.
imza
imzala.
Lütfen bir imza verir misin?
Aa, oo. Durun.
Lucy.
Ha?
Lucy nerede?
O buradaydı.
Ah.
Aa, ah, ah. Hmm. Aslında bu acıttı ama kesin beni orada kimse bulamaz. Ha, ha. Orada yatacağım. Oh. Ha, oh. Burası ne böyle? Ah, ay, tamam. Ah, aman tanrım. Ah, oh. Ee, önce birkaç kıyafet bulmalıyım. Iı, ı, ı, ı. Aa, o, hmm, kararsızım ama tamam. <laughs> Hı hı. Hey, oh, temizliğe başlayalım. Oh, o benim... Oh, yapacak çok işim var. Hop, oh, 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 oh.
Pekala, çöpten kurtulduk. Ee, e, yenisini nerede bulacağımı biliyorum. Hmm. Hmm. <laughs> Şimdi ondan bir şey ödünç alacağız. Alo, merhaba. Okulun kraliçesinin kayıp olduğunu duydun mu? Tamam, bunun hakkında sonra konuşuruz. Bye. Tamam, kırmızı olan lazım. Hmm. Ah, iyi yakalayıştı. Hadi devam edelim. Hmm. Nereye gitti? Ee, o başlangıç için fena değil. <gasps> Aa, kulaklıklar. Hey, eşyalarımı mı aldın?
Ne eşyası? Bak işte, benim kendi kulaklıklarım bile var.
Bu ne peki? Ah! Aa, ayaksı. Oh. Aa, o. Üzgünüm. Pekala, ne lazım? Hmm. Oh, bu berbat. Oh. Ah, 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 ah. Harika. Hadi devam. Üzgünüm dostum ama sandalye lazım. Ah, ah, ah. Ah! Ah, acıdı. Her şey nerede? Ha. Bu nedir? Aa, bu okul kraliçesinin tacı. Bu işte bir terslik var. Bu resmen şimdiye kadarki en havalı çatı katı. Burada yaşayabilirim. Uzun süre değil ama. Bay Ley, bakın ne buldum.
Sen de kimsin?
Hmm.
Hmm. Ha, Alexa, sorun nedir?
Bence kraliçe kayıp değil.
Hmm.
Aa.
Gerçekten onun bu. Onu bulmalıyız. Aa!
Uh. Pekala, hepimiz film için hazırız. Oo. Ah. Hı? <laughs> Televizyona benzemiyor. Ama bulacağız. Den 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 den. Piu piu piu. <laughs> Hı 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 hı. Hı. Hey. Ha. Para. Hmm.
Ah, ah, ah. Hmm.
Ah, pekala, ihtiyacım olan bu. Ha? Ah, oh, ah, oh, hmm, ah. Kimse beni görmemeli. Ah, oh. Oh. Hop. Farkı fark etmeyecek bile. Hmm. Eh, aha. Ha, şimdi iyi eğlenceler. Ah, izleyelim. Hmm.
Aha! Hmm. Burası da boş. Ha? Ha, ha, ah, ah, ah. Doğru. Güvenlik görevlisi biliyordur. Ha? Ehe, ehe. Hmm.
Huhu.
Uyuyor musun? Ha? Kim uyuyor ya? Ben uyumam. Ben uyumam ki, ben iyiyim. Her şey kontrol altında. Görünüşe göre okulun kraliçesi kayıp değil. Merak etmeyin. Hepsi kayıt altında. Ha? İşte başlıyoruz. Ekran donmuş sanırım. Televizyonunu mu çaldılar? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? İşteyken böyle uyunur mu ya? Aa, nereye gidiyorsun? Daha bitirmedim ben.
Artık kayıp olmadığından eminim.
İşinin başında uyuduğuna inanamıyorum.
Kesinlikle.
İnanılmazsın. Nasıl yaparsın bunu?
<laughs> Bravo, bravo. Bakalım bir sonraki bölümde neler olacak? Hı? Ha, ha, o, o, a, o, ha, a.
Ha? Ah, bitti. Ah. Mm, mm, mm. Hmm. Bir yerde bir kavanoz vardı. Ah. Oo. Ah. Mm, mm. Mm. Ah. Mm. Bunlar son damlalar. Mm. Hemen bir şeyler bulmalıyım. Hmm, hayır. Aa, ım, ah, hayır. Aa, ım, her şey bitmiş gibi görünüyor. Hmm. Karar verildi. Yemeğe ihtiyacım var.
<laughs> Kayıp. Ah, of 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 of. Tamam, sorun değil. Tamam. Ah. Her şey güzel.
Sürdüğün o ruj da ne? Bu çok havalı. Louis Vuitton.
<clears throat> Eh, Lucy, benimle çıkar mısın ha?
Vay, çok iyi be. Aha, seninle mi? Çıkmak mı? Um, tabii ki hayır. <laughs> Afiyet olsun. Teşekkürler. Oturabilir miyim?
Ah, stresimi atmam için hemen yemek yemeliyim.
Hmm. Pekala, biraz daha almalıyım.
Bu yeterli değil.
Hmm.
Ah.
Aa, hay aksi. Hmm.
Yedim mi ya? Hmm. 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 Hadi başlayalım. Yemek yok. Kraliçem yok ya.
Bir sorun var. Aa. Hmm, hmm. Bu boş. Hı? Bu da ne? Aa, buradan gitme zamanı. Hiç kimse yok. Hmm. Hı?
Ah, selam. Ve sen olsun. Şu değil mi? <laughs> Um, um, ah, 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 o.
<laughs>
Sessiz ol, bir şey duyuyorum. Tamam, beni görmedin, tamam mı? Hı hı. Ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Yardım edin. Ee, hı. <laughs> Aa.
E, tamam, ağlama.
Ağlamıyorum ki. Aa.
Hmm.
Ha? Ha?
Oydu, oydu, hepsi oydu. Kim?
Kim?
Okulun kraliçesi.
Biliyordum.
Olamaz.
Onu bulmalıyız. Hmm.
Evet. <laughs> Hala açım. <laughs>
Hmm, bundan bıktım. Ah, bıktım. Lucy okulun kraliçesi. Bıktım artık. Hey, parti verelim. Na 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 na. Uuu, uu, uu. Ne yazık ki kız arkadaşlarımı davet edemiyorum. Hmm. Hmm, ama müziğimi dinleyebiliyorum. Harika. Hmm. Hmm.
Sorun ne? Buna ne dersiniz? Hmm. Aha! Bir okul kraliçesini bulmak için bir okul kraliçesi gibi düşünmeliyiz. Aa, ben bir okul kraliçesiyim. Ben tam bir okul kraliçesiyim. Çok güzelim, çok popülerim.
Ryan, kes şunu.
Aa! Aa! Bir fikrim var. Okul kraliçesi buna tamamen kanacak. Hadi gidelim. Hmm.
Hmm.
Hmm. Bir şey karıştırmadın değil mi?
Of, üzgünüm.
Üzgünüm.
Hmm. Vay.
Wow.
Oh.
Heh, evet, evet.
<laughs>
Orada.
Yakaladım. Seni yakaladım.
Ee,
O değil.
değil.
Bayan Melisa, size ait olmayan bir şey aldınız.
Ee, aa, buna ihtiyacım yok.
Daha fazla zamana ihtiyacımız var.
<laughs> Şimdi sıra bende.
Hmm.
İşte yaptım.
Ah.
Senden bıktım. Oh. Seni yakalayacağım.
Aa, yakaladım, yakaladım. Ha? Uyanın. Uyanın. <laughs>
Na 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 na. Ah, neden ortalıkta dolanıyorsunuz? Yeni temizledim.
Ama bu senin tacın değil.
Evet. Evet.
Ha, tabii ki benim değil. Niye fırlatıp attın? Al. <clears throat>
Başka bir şey düşünmeliyim.
Evet.
<laughs> Şaka başarılıydı. Bu herhangi bir partiden daha iyi. Na na na. Hmm.
Tavan arasına baktınız mı?
Hayır.
Hayır.
Ee.
Ah, hayır, hayır, hayır. Dikkatlerini dağıtayım.
Ee, e, e.
Heh. Hmm, merhaba. Ha, pizza istiyorum. Evet.
Çatı katının anahtarlarını bulmalıyız.
Ha ha. Hmm.
Hı? Nerede olabilir? Müdür beyin pizzaları geldi. Ben sipariş vermedim. Ah, ah o zaman bu size hediye.
<laughs> Yaşasın pizza. Karnım çok acıkmıştı.
Çatı katının nerede olduğunu söyler misiniz? Şu tarafta.
Oh. Hmm.
Ah, burası.
Hmm.
Ee, ah, ah.
Hmm. Bu çok şüpheli.
Ah, ah.
Aa.
Ah, işte.
Acaba orada kim var?
Hmm, pizza. Hmm.
Sonunda seni buldum.
Aa, oh.
Yaşasın.
Sessiz ol.
<laughs>
<laughs> Hmm.
Artık gitsem iyi olur.
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>
Ve okulun kraliçesi...
Burunda sümük. Burunda sümük. <laughs> Aa, bu gürültü de ne? Hmm.
Pekala, o nerede?
Kraliçesi...
Ee, oh. Ne? Okulun yeni kraliçesi mi?
Kraliçesi... Aa!
Pekala ben. Onlara göstereceğim.
O kişi...
<laughs> Ben mi? Ben mi?
Ha?
Oo, ben yaptım. Oh.
Ha? Sen de kimsin?
Git buradan. Ben Lucy'yim.
<laughs> Öyle biri yok ki. <laughs>
Var.
Yok.
Var.
Aa!
Bana inanmıyorsanız bakın. Ah. Ha, sana söyledim.
Ah!
Ben okulun kraliçesi.
Ah! Bu o. Ah!
Vay.
Bu o.
Oo.
O ayrılmıştı benden.
Hmm. <laughs>
Yo. Oh.
Aha. Popülerliğimi çok özledim.
Her şey tamam da şu devamsızlık işini ne yapacaksın bilmiyorum. <laughs>
Ah, hayır. Olamaz.
Evet.
<laughs>